Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kağıt sıkışan bir yazıcıdan kağıt nasıl çıkartılır ona bakacağız. Modelimiz Canon MF207W bir model. Şöyle yapıyoruz Fırat abi, gördüğünüz gibi. Şimdi öncelikle şu kapağı açıyoruz. Şu gördüğünüz burayı, şurayı tutup kaldırıyoruz. Sonra tonere ulaşacağımız kapak var. Bunu da kaldırıyoruz. Öncelikle toneri çıkartıyoruz. Ama öncelikle şey yapmaya da dikkat edin. Bir yazıcınızı kapatın önce. Şurada düğmesi var. Kapatmanız için. Şu an yazıcıyı kapattık. Şuraya yaklaş istiyorsan Fırat abi. Gördüğünüz gibi sağ tarafta kağıt sıkışmış sağ altta. Onu bir şekilde çıkarmaya çalışacağız. Biz biraz zorladık. Geldi biraz. Biraz yaklaş istiyorsan Fırat abi. Şurada gördüğünüz gibi kağıt sıkışmış bir tane. Sol tarafta da var. Yani çıkarmak istiyorsanız bir cımbız ve benzeri bir şey bulup bu yazıları çıkartabilirsiniz kağıttan. Şu sağ taraftaki kağıdı çıkarttık arkadaşlar. Bir de sol tarafta vardı. Onun alttan elimizi uzatarak çekti veya uzun bir çubukla oradan çıkartabilirsiniz. Şimdi tonerimizi takalım yerine. Toner oturttuk. Tonerin koruma kapağını oturttuk. Üst kapağı da oturttuk. Yazıcımızı başlatıyoruz şimdi. Şimdi başladı. Bir çıktı alalım.
Bunu söylüyorum sana kızım.
Yani düzgün, kağıdınızın düzgün olmasına özen gösterin. Yoksa aynı şekilde yine kıvrılabilir, içeride yine sıkışabilir, kağıdınız sıkışabilir. Şöyle kağıt tepsinize dikkat edin yani. Kağıdı koyduktan sonra çıktı alalım şimdi. Yolluyoruz bir tane çıktıyı. Evet, gördüğünüz gibi okudu. Şimdi bakalım çıktıyı alacak mı? Evet, çıktıyı aldı. Daha demin kağıt sıkışıyordu ve hiçbir şekilde kağıt vermiyordu. Şu an çıktığımızı alıyoruz. Evet, temiz bir şekilde çıktı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.